Adile Naşit'in hayatını konu alacak olan sinema filminin yönetmeni belli oldu. Yeşilçam sinemasının ünlü karakter oyuncularından Adile Naşit'in hayatını konu edinecek filmin çekimleri için hazırlık safhasına gelindi. B K M yapımı Adile'yi Çağan Irmak yönetecek. Filmde Adile Naşit'i hangi oyuncunun canlandıracağı ise henüz belirlenmedi. bin dokuz yüz otuzda tiyatrocu çift Naşit Özcan ile Amelya Hanım'ın kızları olarak dünyaya gelen Adile Naşit, erken kariyer döneminde birçok tiyatro oyunu için sahneye çıktı. Başta Arzu film yapımları olarak Yeşilçam sinemasında anne rolleriyle hafızalara kazınan Adile Naşit'in fenomenleştirdiği karakterlerden biri de Hababam Sınıfı serisindeki Hafize Ana'ydı. bin dokuz yüz seksenli yıllarda T R T'de yayınlanan Adile Naşit Uykudan Önce Masallar adlı programla çocukların da büyük hayranlık duyduğu Adile Naşit, bin dokuz yüz seksen yedide henüz elli yedi yaşındayken kalın bağırsak kanseri nedeniyle hayatını kaybetti.